Geçen bir abi vardı. Fabrikatör bir abi. Benimle tartıştı. Dedi ki hocam dedi, biz dedi mecbur Yahudi dedi faiz alıyorsa dedi, bizim de o faizi alıp yememiz lazım dedi. Çünkü dedi onlarla dedi savaş halindeyiz. Şeytan ona şey bulduruyor, ne derler ona? Bahane bulduruyor faize. Bahane bulduruyor, tamam mı? Yiyecek alacak ya, çekecek ya krediyi, harama girecek ya. Hocam diyor olmazsa olmaz diyor, ne yapalım falan. Aradan 3 yıl geçti, dedim ki bak kardeş, faizi alırsan ya sen fakir olursun, ya evladın fakir olur, ya torununu Allah fakirleştirir. Bu faiz tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır. Onu gasp etmiş oluyorsun sen. Dolayısıyla faizden vazgeç. Allah haram etmiş, helale sarıl. Torununa gelmeden şimdi ekmeğe muhtaç oldu fabrikatör. Geçen ziyaretine gittim, öyle diyor. Hocam seni dinlemek lazımmış. Elime diyor bir daha fırsat geçsin diyor. Bir daha asla yapmam diyor. Dedim reis yaş 60, iş bitmiş senin zaten. Bu saat Allah sana fırsat vermez. Geç. O o zamanda. O o zamanda Rabbinin sözünü dinleyeceksin. Şimdi Allah'ın sözünü dinleyeceksin. Ölüm geldikten sonra, iş işten geçtikten sonra olmaz. Ya Rabbi şimdiden senin sözünü dinlemeyi bize nasip eyle. Amin. Faizi aldırma ya Rabbi. Amin. Faize bulaştırma ya Rabbi. Amin. Faiz aldıysak ne yapacağız? Bugünden itibaren ya Rabbi tövbe etmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Nasip eyle ya Rabbi. Amin. Faizin zerresine bizi bulaştırma ya Rabbi. Alemin. Faiz olan bir memleket batmaya mahkumdur. Allah şu devletimizi de bir an önce şu faizden kurtarsın.
Amin.
Kuvvetli amin deyin.
Amin.
Bizi de şu faiz belasından kurtarsın.
Amin.
Allah'ın haram ettiği bir şeyde bereket olmaz. Faizi Allah haram ettiyse, faizi Allah yasakladıysa, faiz yiyenler ateş yiyecekler, faiz yiyenler şeytan çarpmış gibi dirilecekler dediyse, o faizde asla hayır olmaz, bereket olmaz. Devlette de olmaz, millette de olmaz. Allah hem devleti hem bizi faizden kurtarsın.
Amin.
Her zaman da kurtarsın Allah.
Amin.
Hakikaten perişan ya şu faizler ya. Siyonizmin en büyük oyunu bu işte. Yahudinin en büyük oyunu bu işte. Çünkü faiz yedi mi namazından lezzet almasın, abdest almasın. Haram yediğin için hep kalbine şey geliyor.